Oyuncu Ezgi Mola, Batman'da intihar eden İpek Er'in bıraktığı mektupta kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu yazdığı Musa Orhan'a sosyal medyadan hakaret ettiği suçlamasıyla yargılandığı davada karar çıktı. Ezgi Mola, Musa Orhan'a karşı hakaret suçundan yargılandığı davada ceza aldı. Oyuncu Ezgi Mola hakkında geçen yıl Batman'da intihar eden İpek Er'in bıraktığı mektupta kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu yazdığı Musa Orhan'a sosyal medyadan hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davanın karar duruşması Ankara 31. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Mola duruşmaya salonunda hazır bulundu. Nitelikli cinsel saldırı suçundan yargılanan uzman çavuş Musa Orhan hakkında hakaret içerikli tweet attığı gerekçesiyle hakkında suç duyurusunda bulunulan Mola'ya sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret ve hakaret suçlarından 2 yıl 4 aya kadar hapis cezası istenmişti. Bugün görülen karar duruşmasında son sözlerini söyleyen Mola, "Sanığı tanımam. Bu söylemim tecavüzcülere ve tecavüzcü potansiyeli olan kişileredir. Benim söylemimden önce yapılan haberleri okuduktan sonra bu adamı tecavüzcü olarak değerlendirdim. Sert olmayacak şekilde düşüncemi belirttim. Kim olsa aynı tepkiyi gösterirdi. Sanatçı olarak sesimi duyurdum. Herkes gibi tepkimi dile getirdim" dedi. T24'te yer alan habere göre Ankara 31. Asliye Ceza Mahkemesi, oyuncu Ezgi Mola'yı Batman'da intihar eden İpek Er'e cinsel saldırıda bulunduğu iddiasıyla yargılanan Musa Orhan'a hakaret ettiği gerekçesiyle 6.960 lira para cezasına çarptırdı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.